Ne olursa olsun büyük annenin buradan gitmesine izin verme, tamam mı?
Tamam, Anlaşıldı.
ha?
Tamam, sen o tarafa al.
Sen git, ben hallederim.
Hadi.
Sana benim takımıma katılmanı öneririm abi. Gerçekten iyi oynuyorsun.
Sağ ol. E, teşekkür ederim. Yani üniversitede oynardım eskiden.
Hayır, Demek istediğim biraz daha konsantre olursan...
Ah.
Ne oldu? Her şey yolunda
Madav, bana bir şey oluyor mu anlayamıyorum. Ah! Madav.
Rocky, Rocky. İyi misin Rocky?
ah, Ah, Ah,
Rocky.
Zamanı geldi.
Ah, Madav, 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 ah, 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 Madav, ah, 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 anlayamıyorum Madav, Madav, ah, Madav.
Rocky, Rocky. Rocky.
Madav hemen buradan git.
Seni nasıl yalnız bırakacağım? Tehlikedesin.
Bana bir şey olmayacak. Git buradan.
Şi Shivangi...
Bak, ben de bir yılanım Madav.
Rocky şekil değiştiren bir yılan. Rocky şekil değiştiren bir yılan.
Yani Yamini o yüzüğü Rocky'nin sırrını ortaya çıkarmak için taktırdı.
Ah! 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 Ah!
Büyük anne.
Ah! Ay yüce tanrım. Ay gel buraya. Gel gel.
Ben mi? E, tamam.
Ah, bu yaştan sonra oynayamam. Sen oyna. Ben geliyorum.
Hey Asu. hey Asu.
Topu yakala, tamam mı?
Gel.
Evet Shailesh. Büyük anne geliyor.
Hayır.
Madav, bu deriyi al ve buradan git. Lütfen dikkatli tut ve sakın kaybetme. Ben, ben şimdi Rocky'yi saklayacağım. Lütfen güven bana, dediğimi yap ve git buradan. Hayır Rocky, sana bir şey olmasına izin vermeyeceğim. Sırrının ortaya çıkmasına engel olacağım.
Ne yapıyorsun sen? ne yaptığını sanıyorsun?
Neden düzgün oynamıyorsun?
Hiç böyle oynanır mı?
Niye yapıyorsun?
Hadi oyuna yeniden başlayalım.
Böyle oyun mu
Hadi hadi.
Ha, hayır.
Sen şu gözlüklerini çıkar da öyle oyna.
olmaz. Dokunma.
Nereye gidiyoruz büyük anne? Bizim...
Şşş. Burada kimse yok. Öyleyse neden kuşun sesini duydum? Bir şeyler oluyor.
Büyük anne.
Ha, ah, ne?
Hadi gel oyuna dönelim.
Tamam, hadi gidelim.
Madav, Rocky nerede?
Şimdi meşgul. Sonra geleceksen gel hadi oynayalım hadi.
Şimdi benim deri değiştirme zamanım geldi. Eğer Rocky'nin bilinci yerine gelirse hala bir yılan olduğumu anlayacak. Olamaz. Hemen Madav'a gidip deriyi ondan almalıyım. Oradan da hemen pedere gitmeliyim. Daha fazla vakit kaybetmemem gerek.
Aa. Aa. Ben ben buraya nasıl geldim? Aa, neden bu kadar acıyor? Aa.
Ah. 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 Ah.
Rocky? Rocky! Rocky ne oldu? Rocky, neden böylesin? Yardım çağırmalıyız Rocky.
Shivangi.
Ne?
Güya beni çok seviyordu. Ama yanımda değil.
Rocky, Rocky anlayabiliyorum. Bazı ilişkiler geri dönülemeyecek şekilde bozulurlar. Yarım kalırlar. Sizinkinin öyle olmaması için Tanrı'ya dua edeceğim.
Ya, teşekkür ederim.
Aa, Yüce Tanrım. Bence hastaneye gitmelisin. Bir dakika bekle.
Yardım et.
Alo.
Yardım et.
Alo, evet lütfen kasaba spor kulübüne bir ambulans yollayın acilen.
Yardım et. Yardım.
Evet. Tamam, ailesini arayacağım. Tamam.
Bayan Riya.
Evet.
E, siz Riya Somani'siniz değil mi?
Evet.
Ailenizin çok büyük ticari faaliyetleri var. Sizi daha önce de görmüştüm. Siz Amerika'dan yeni geldiniz değil mi?
Evet.
Ve sizin arkadaşınız Madavca, o nerede?
O, o basketbol oynuyor. Herkesi Rocky konusunda bilgilendirmeliyim. Çok endişelenmiş olmalılar. Beni nereden tanıyor? Madav'ın arkadaşım olduğunu, ismimin Riya Somani olduğunu, bunları ben söylemedim. Bu kadın da kim?
Yılan derisi işte burada. Bunu Bilge'ye götürmen lazımdı değil mi? Böylece Rocky'yi kontrol eden hançeri yok edebilecektin. Senin planın buydu diye hatırlıyorum.
Teşekkür ederim Madam. Bana çok yardım ettin.
Teşekkür demek arkadaşlıktan biraz az, yabancılıktan biraz fazla anlamına gelir ve tüm bunları senin için değil, aşkım için yapıyorum. Benim yarım kalan aşkıma gerçek aşk aşkın karşılığını talep etmemektir derler. Ve annem hep derdi ki, Madav yenilme, yenilgiyi yenmeyi öğren.
Umarım, umarım Tanrı tüm dualarını kabul eder.
Sadece tek bir dileğim var. O da tüm dünyanın Riya ve benim aşkımdan haberdar olmasıdır.
Tüm kalbimle diliyorum ki umarım tüm dünya sizi öğrenir. Senin acını anlar. Ama şimdi gitmeliyim.
Madav. Madav buraya oyun oynamaya gelmiştik ama birdenbire Rocky hastalandı ve umarım hemen sağlığına kavuşur.
Aslında Riya, Rocky bir yılan. Yani derisini değiştirdiği için böyle hastalandı. Bu yüzden zayıf düştü. Endişelenme, yakında kendine gelecektir.
Madav, sen ne anlatıyorsun? Belki geldiğin yerde bunlar normal olabilir ama ben böyle şeylere inanmam.
Hayır Riya, bütün bunlar gerçek. Geldiğim yerde bunları duyardım. Artık duymakla kalmadım. Kendim de tanık oldum.
Madav, ne diyeceğimi bilemiyorum. Her neyse.
Dur. Onu çalmayı kes artık.
Niye kesecekmişim? Daha ormandan yeni buldum.
Dinle Romil. Siz çocuklar doğrudan eve gidin çünkü biz hastaneye gidiyoruz. Tamam oğlum. Rocky'ye bugün ne olduysa sahip olduğu güçlerden dolayı olmuştur. Belki de bugün o güç bize kendini ifşa edecektir. Aile üyelerimizin bunlardan haberdar olmalarını istemiyorum, anlaştık mı? O yüzden onları eve gönderdim. Doğru olan bu.
Dur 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 dur. Bu Rocky'nin ambulansı olmalı. Tesadüfe bak sen. Evet, numarası da Riya'nın attığı mesajla aynı. Hadi, hadi gelin gidip bakalım.
Rocky orada değil.
Aa evet.
Görünüşe göre biri hemşireyi ve korumayı öldürmüş.
Yüce Tanrım, yani kadın doktor ve Rocky ortadan kayboldu. Şu ikisi nereye gitmişler, gidip bakalım hadi.
Ama nasıl? O doktor gerçek mi? Yoksa sahte mi? Tanrı bilir.
Yılan!
Nerede?
Ah, ah, burada değil. Oraya bak. İkisi de ısırılmış.
Şivangi?
Hayır. Seni budala. Onun artık sadece bizim gibi bir insan olduğunu bilmiyor musun?
O halde Rocky nerede?
Rocky nereye gitti? Ha, evet. Şimdi açıkça demek istediğim şu. Jodu bize Rocky'nin nerede olduğunu söyleyebilecektir. Söylemezse o zaman ben de ona onun nereye gittiğini söylemeyeceğim. Asla söylemeyeceğim. Hadi. Hadi hadi. Şimdi gerçekçi olalım. Çünkü şimdi sadece o Rocky'nin olduğunu söyleyebilir. Hadi.
Gidelim hadi.
Neden bu kadar geciktin? Bana Rocky'nin derisini ver.
Shivangi, Rocky artık hançerden kurtuldu. Tanrı'ya çok şükür.
Olamaz. Olamaz. İmkansız. Biri hançeri Rocky'nin kalbinden çıkardı ve yok etti. Kim yaptı? Kim yaptı? Rocky'yi bizden koruyan biri var.
Benim. Rocky'nin kalkanı benim. Onu her beladan koruyacağım peder.
Savaşın çok çetin.
Öyle bile olsa asla pes etmeyeceğim peder. Ben bir yılanım. Aşık oldum ve onu koruyacağım. Rocky kendi üzerinde kontrolü kazandı mı düşmanlarımızdan intikamımızı öyle bir alacağım ki kainat sarsılacak. Peder, peder içimde çok garip bir şey hissediyorum. Neden biri tekrar tekrar Rocky'nin suratına dokunuyormuş gibi hissediyorum?
Om Tanrım sesimi duy. Om Tanrım yardım et.
Peder, bu, bu Rocky'yi götürenle aynı ambulans. Tanrım benim Rocky'm nerede? Ona bir şey mi oldu? Peder bir şey söyle.
Om Tanrım yardım et. Om Tanrım yardım et. Bu yılan da kim? Yüzünü göremiyorum.
Yani
Hı?
İyi misiniz peder?
Dur. Yoksa sen de yanarsın.
Ama, ama o neydi ki öyle?
Düşmanlık. Tıpkı taktak aleminin yılanlarının yılan mabedine giremediği gibi. Şeşnak dünyasının yılanları da taktak dünyasına giremez. Ya da bu ateşten onları göremezler.
Ama peder, o yılan... Rocky'yi taktak diyarına götüren yılan kimdi? Peder, eğer o yılan Rocky'yi oraya götürürse ne olur?
O zaman Rocky gerçek gücünü öğrenir. Bir yılan olduğunu anlar. Evet, öğrenir.
Hayır, bunun olmasına izin veremem. O yılanı durduracağım. Tanrım yardım et bana.
Tanrım bize yardım et.
Benim Seşa. Geri döndüm. Kainatın en tehlikeli yılanı, en zehirli, en güçlü, en çetin dişi yılanı. Geri döndüm. Bak Rocky, aşkın geri geldi. Ne bu dünya ne de kainat Rocky. Hiçbir şey beni durduramaz. Seni elde etmeme kimse engel olamaz.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.